Bir anlamı olmalıydı bütün bunların. Ya göz anlamalıydı bir bakışta ya da dil dönmeliydi anlatmaya. Aması olmalıydı amansız acıların. Ben bunları çekiyorum ama diyebilmeliydim. Bitmesini beklerken bütün bunların bir beklediğim olmalıydı. Sihirli hayallerimle zehirli gerçeklerin buluşmasından, akrep ve yelkovanın sinir bozucu akustiğinden, mevsimin son demlerinden ve de gecenin suretinden bir yüz çıkmalıydı. Tüm izleri silecek, tüm imkansızlıkları bilecek ve tüm yasakları delecek bir yüz. Görmeye alışamadığım, görmeden duramadığım bir yüz. Senin yüzün olmalıydı ve senin yüzünden olmamalıydı bu ayrılık. Bittikçe büyürken bu sevda, gittikçe kaybolmamalıydı göz mesafesinden. Şimdi ne ses verir nefesim, ne nefes alır sesim. Dünya benim olsa ne yazar? Sen yoksan ben kimsesizim. Sessiz hayaller kalkar her gece yüreğimden. Usul usul dökülürler kalbimin can kenarından. Bir avuç suskunluğun yudum yudum yankıları. Sana seslenir her gece. Düşüme düşman arsız mehtap, gözlerinin rengiyle beslenir her gece. Beklenmeyen bir sabahın bilinmeyen bir saatinde, uyur gezer bir vedanın uyku sersemiyiz şimdi. Ağzı kokan bir acının fırçalanmamış hüzünleri, şehrin kalbindeki bir çöplük gibi. Depolanıyor ruhumuza eskimiş yalanlar, bozuk bir plak gibi kalıyor aynı yerde. Hislerimiz sökülüyor içimizden.
Elvedalar artık kutusunda. Başıboş merhabalar dönüşüme gitmiş. Gülüşünü öğüttüler. Sesin bir kalıba sıkışmış. Oysa ben isterdim ki kalbinin mermerini nakkaşlara verseydiler, kırılan şiirleri, dökülen hayalleri ve bozulan ümitleri tertemiz bir sayfaya işleyebilirdi belki. Ben yine de ellerimi özlemle kirletip karıştırdım çöpleri. Hasret kokmuyor artık tenim. Bakışım eskimiş takvimler gibi. Gözlerim metal mavisi. Pas rengi bir umudun hastalığını taşıyorum. Ne gariptir ki sana yaktığım onca ağıttan bir nota bile çıkmadı. Yazık. O değil de sana yazdığım bir ton kağıttan bir defter bile çıkmadı. Yazık. Ben işte en çok buna şaşıyorum.